Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Macaristan Cumhurbaşkanı'nın eşi Zsuzsanna Nagy ile bir araya geldi. İki liderin eşleri ortak kültürel mirası vurgulayan anlamlı etkinliklere katıldı. Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'ndeki buluşmada iki ülke arasındaki dostluk bağlarının pekiştirilmesi için atılacak adımlar görüşüldü.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Macaristan Cumhurbaşkanı Tamás Sulyok'un eşi Zsuzsanna Nagy'yi Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde ağırladı. İstanbul'un fethinin 571. yılına özel açılan Fatih Sultan Mehmet sergisini gezdirerek tarihi detayları paylaştığı konu, sergideki Fatih Sultan Mehmet'in kaftan, kılıç, zırh, gömlek gibi kişisel eşyalarıyla o dönemin tarihine ışık tutan eserleri hayranlıkla inceledi. Emine Erdoğan Nagy'ye Mevlana'nın Mesnevi eserinin İngilizce tercümesini, Fatih Sultan Mehmet sergisi kataloğunu ve İletişim Başkanlığı tarafından yayınlanan Türkiye kitabını hediye etti. Ayrıca iki ülke arasındaki tarihi dostluğu yansıtan Macar kitaplığını da ziyaret ederek ortak kültürel bağların derinliğini vurguladılar. Emine Erdoğan bu değerli buluşmayı sosyal medya hesabından ortak kültürel mirasın korunması ve iki milletin dostluk bağlarının güçlenmesi adına atılmış önemli bir adım notuyla paylaştı. Emine Erdoğan bugün de İstanbul'da Birleşmiş Milletler Sıfır Atık Yüksek Düzeyli Şahsiyetler Danışma Kurulu'na başkanlık etti.
Sıfır atığın bir yaşam felsefesi olarak bu gidişatı tersine çevirebilecek bir yol haritası sunduğunu biliyoruz. Bu bilincin anlaşılması ve yaygınlaştırılması kurulumuzun en öncelikli gündemi olmalıdır.
Toplantının ardından Birleşmiş Milletler Habitat İcra Direktörü Anacladia Rozebeck'le Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde ikili görüşme gerçekleştirdi. Rozebeck, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk imzacısı olduğu küresel sıfır atık iyi niyet beyanını da imzaladı.
Ve Beyaz Ana Haber'i noktalıyoruz efendim. Hafta başında yeniden görüşmek üzere diyelim. İyi akşamlar, iyi hafta sonları.